Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün kardeşimle Minecraft oynuyoruz. Şöyle oyuna devam ettiğim. Arkadaş bağırma lan.
Evet. <laughs> Merhaba.
Arkadaşlar bir sessiz. Arkadaşlar ee, bildiğiniz gibi dün e, Minecraft'ı kardeşimle oynayamamıştım. Kusura bakmayın.
Benim adım Fulya Ergüden.
Allah. Biliyorlar full yalgın. Ya hala yükleniyor diyor. Neyse arkadaşlar. Buradan çıkalım. Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Mobil veriyi kapat kardeşim. Acaba internetsiz çekim yapabiliyor muyuz?
Ama abi.
Sessiz okey de. He. Çekim yapamıyormuşuz arkadaşlar.
Ee.
O zaman mobil veriyi açalım. Maalesef açmak zorundayız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün şey oynuyorduk. Bugün vallahi billahi şeye geçtim. Ee, neydi? Survival'a geçtim. Hayatta kalmaya geçtim. Ya köylü ağabeyler. Bakın. Ha sen de ha.
<laughs> Ha.
Arkadaşlar gelin köylerin köylerin evini somuralım.
Hayır. Ha. Sana da.
He. Yokmuş. Ben orayı bir şey sandım da.
Allah.
Neyse.
Ha.
Allah. Ha diyorlar arkadaşlar.
<laughs> Ben de ha diyorum.
<laughs> Ya hayır ama ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam girdi be.
Şuraya bakıyoruz canım.
<laughs>
Ha.
Ha.
<laughs>
Arkana yaslanabilirsin Fulya Algın. Yaslan yaslan. Ah.
Ha.
Oyuna devam et dedim. Allah. Nereyi gösteriyorum be ağabey?
Ha.
He arkadaşlar bu arada abone istemeyi unuttum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha.
Evet. Ben şöyle bir şeyler sunalım.
Ha.
Şöyle geç. Geç. Geç.
Ha.
Ha diyorlar.
Ha.
Ekmekleri de alalım. Tamam.
Kastılar.
Kask almaya hatta alalım lan. Ekmek, ekmekleri de şuraya alalım. Ya hayır ama ne yapıyorsun be ya? Arkadaşlar bence orada görünmez bir reklam var. Anladınız mı? Hep oraya gittikçe bir Atıyor bizi. Şu anda
Ha.
öyle düşünüyorum. Kardeşim bak. Böyle evlere gireceğiz. Evi, evleri sömüreceğiz.
Ben yapayım mı?
Hoppa. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Dünkü video birazcık şey olmuştu. Sen yapacaksın mı? Yapma Fulya ya.
Yapayım. Abi, abi kıyafetleri al.
Ya dur bir Fulya ya. Yok ya. Bizde onun elması var. Kedi! Ne yapıyorsun kedi? Allah kaçtı.
Teddy, teddy, ne yapıyor?
Kedicik ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Ya kaç oradan abi be.
Çubuk.
Durun ya. Az dur bir Fulya. Vay, bu ev zengin evi. Ev olmasına da arkadaşlar. Burası ev de değil, lokanta be.
Yatak.
Lan. Dur be ağabey be. Dur be ağabey be.
Yatak yok. Değil mi?
Ağabey dur ağabey. Sen de miyav.
Miau.
Duydun mu Fulya, miyav dedi kedi.
Evet.
Kedi bir anda cirrav diye bir bağırdı.
Aa.
Of.
Toy toy toy.
Toy toy toy. Aynen toy.
Abi şunu da soy.
Arkadaşlar bu arada ben sizden önce oyuna girdim. Zümrüt kazandım.
Zümrüt mü? Hadi zümrütler.
Zümrüt var Fulya bizde. Arkadaşlar merhabalar. Evet. Evet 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 evet. Bu evin girişi nerede ya? Evde üç yüz altmış derece döndük. Evin etrafını. Oo, burada da sen. Oo, al zümrütleri kardeşim.
Ar ar ar.
Al, şunlar da altın ha. Bak bunlar da işe yarar.
Ar ar ar. Altınları ar, altınları.
Alıyorum.
Ar ar ar.
Ekmekleri de alalım arkadaşlar.
Evet.
Niye ekmekleri alalım?
Sonra.
Arkadaşlar ekmekler yani yeriz ekmekleri. Yeriz, bir güzel karnımızı doyurmuş oluruz. Sana diyeceğim de reklam girdi ya. Reklam girdi arkadaşlar. Siz şu anda görmüyorsunuz ama reklam girdi. İyi misin dayı? Bir çık şuradan ya. Heh. Neyse kapat.
Ay. Ay.
Evet, kirayı ödeme zamanı geldi.
Ay ay ay.
Ya Fulya yapma şöyle. Donanımı yükselt. Sağ ol kardeşim. Evet, herkes kirayı ödeme zamanı geldi herkesin. Bak şu hareketten nefret ediyorum. Artık hiç kimse söyleme bakayım böyle yapınca. Vallahi ağzıma inşallah da tabi. Evet.
Ha.
Kirayı ödeme zamanı geldi. Aha, buraya az önce girdiydik biz değil mi? Çık ağabey, çık ağabey, çık ağabey. Evet, kirayı ödemeyen kaldı mı? Burası da evmiş.
Arkadaşlar, görmezden gelmiyorum sanmayın da bazı ağabeyler şey yapıyor. Yani bazı ağabeyler kirayı ödemiyor. Ben diyorum onlara, ağabey kirayı ödemediniz diyorum. Onlar yarın ödeyeceğiz diyorlar. Yarın oluyor, yine ödemiyorlar. Yarın ödemeyecekse niye yarın ödeyeceğiz diyorsun? Yani öyle değil mi arkadaşlar yani? Bu şu anda bir namus meselesidir.
Elmas al, elmas.
Şu fidana bak, fidan. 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 Arkadaşlar, arkadaşlar. Kim yatabiliyormuşuz? Yok, yatamıyoruz. Arkadaşlar burası artık bizim evimiz. Tabela yok. Tabela olsaydı şey yazacaktım. Talha Demir'in evi yazacaktım da. Gelin lan, lan koyun. Haydi domu koyun kesiyoruz. Bismillah. Öldü. Neyse. Allah rahmet eylesin. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz diyeceğim de abi.
At, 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 at.
Lan bunu sen buraya gel. Buraya gel. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim.
Ha. Hı.
Evet şimdilik. Daddy ne yapıyorsun daddy? Arkadaşlar bakın şimdi.
Abi.
Biliyor. Ağabeyler burası kalk lan nalet. Ha. Ha. Evet sen dur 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 hop ağabey ağabey. Ağabey sen gel buraya. Sen hayırdır lan benim yatağımda uyuyorsun? Hayırdır sen benim yatağımda uyuyorsun, bana bak. Ben sana ben sana uyanmadım mı benim yatağımda uyumayacaksın diye? Ha? Bana bak. Lan. Lan. Bana bak dedim. Sen uyarmadın mı benim yatağımda uyuyacaksın diye? Ha? He? Uyumayacaksın diye uyarmadım mı ben seni? Allah'ım yarabbim. Aa, evi su basacak. Lan. Ya gitti. İyi misin dayı? Ne yapıyorsun? <laughs> Ha diyor bir tanesi oradan, duydun mu? Çık şuradan ya. Ha.
Böyle tabların götü gözüküyor.
Ha. Ama Fulya öyle şeyler demiyoruz. Bizim kanalımızda küfür olmaz. Olmayacak da.
Be be.
Nereden girdik be ağabey be?
Be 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 be.
Hadi başlayak be ağabey.
Abi ben
Oyuna devam et. Fulya alın sana vermeyi düşünmüyorum.
Hmm.
Hep ver ver diyorsun.
Ah!
Haydi bismillah, Kurban Bayramı'nda tekrardan tavuk keselim. Aa, demir golem.
Kaç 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 kaç. Demir golem bizi öldürecek. Demir golem abi. Abi. Aa, bir tane sandık varmış. Hoppa. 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 Bir tanesi borcunu ödememiş. O akıllı kim acaba? Şimdi acaba köy, tüm köylüleri öldürüp yani şey yapıp aa, demir golem kesiyoruz. Bekle demir golem, beni bekle. Allah belanı. Ölsene lan. Aa, demir golem öldü. Demir golemi öldürdüm. Köylüler bana çok kızacak. Aa, küçük köylü. Küçük köylü. Küçük köylü, senin ne işin var burada? Al sana. Bak. Sen biri misin?
Ya yapma çocuğa.
Tamam ya abla ya. <gasps> Kaç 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 kaç.
Çocuğu da al.
Evet, sen ödememişsin sanırım. Sen çık buradan. Burası benim evim abi. Burası evde değil ki, yatak yok oğlum bu evde ya. Ağabeyler, beni de bekleyin ağabeyler. Bu evde yatak var mı? Bu evde de yok yatak. Ev değil oğlum bu yatak. Hayır, dur bir yere gitme. Fulya algın.
Baktım.
Fulya algın. Atayım mı seni şimdi? Ya Fulya yapma. Ha bak, burası evimiz. Buraya gideceğiz. Uyuyabiliyor muyuz? Oo, biri de maaş vermemiş. Kim o akıllımız?
<laughs>
Bakın demir golemin oradan git, demir paketi al. Ay ay.
Yapma dedim ya.
Özür dilerim. Neyse özür dilerim. Kusura bakma, özür dilerim. Bakayım uyuyabiliyor muyuz? Uyuyamıyoruz. Dört duvar arasında kaldık böyle. Oturabiliyor muyuz? Birazcık ses kısayım. Evet arkadaşlar. İyi misin dayı? Geçiyorum arkadaşlar bunlara. Ya arkadaşlar siz görmüyorsunuz da reklam oluyor.
Ya.
Reklam oluyor ya. Kusura bakmayın. Evet hadi uyuyabiliyormuşuz. Uyuyabiliyor muyuz? Ya nasıl ya?
Evet kardeşler bakın artık burası benim evim. Burada da başkalarını görürseniz direktmen çık lan diyeceksiniz.
Birisi de.
Tamam mı arkadaşlar? Çık lan! Burası Talha'nın evi. Velet yirmi sekizin evi burası diyeceksiniz ve gideceksiniz. Sen nereye gidiyorsun? Sana demedim git diye. Yayından ayrıldı çocuk. Neyse arkadaşlar. Fulya Alın kardeşimiz yayından ayrıldı. Uyuyabiliyor muyum? Uyuyamıyorum. Çık bakayım ben. Evimizi su basacak. He, geldi mi Fulya Algın'ın yayına? Al. Al ağabey. Otur yere, otur arkana yatsın. Evet. Nereye? Tamam git su iç. Bir daha da yayında gitme Allah Allah. Bu yağmur da ne yani yağmurmuş arkadaş ya. Şuraya bakayım ben. Arkadaşlar. Gelin şu samanları çalalım. İyi misin dayı, ne oluyor sana? Gelin bir tane. Gelin şu, şu ağabeylerine. Oo! Burası ne geniş bir evmiş. Ne oluyor be?
Minecraft'lı. Abi Minecraft'lı çizeceğim.
Çiz kardeşim.
Bakalım normal çizeceğim mi?
Bak bakalım normal çizebilecek mi? Sen harbi ama normalsin de. Arkadaşlar bizim evimiz burasıydı değil mi? Evet burası bizim evimiz.
Yok yok.
Şimdi pardon. Ağabeyler. Niye uyuyamıyorsun? Yağmur da yağıyor. Sen ne bakıyorsun? Arkadaşlar gelin şu meşaleyi alalım. Bakalım. Arkadaşlar dört tane demir külçesi. Envanter full artı full arkadaşlar. Ya zümrüt bile var abi benim en, en, envanterimde ya. Bir anda konuşamadım, kusura bakmayın. Yani. Bak akşam oldu, uyuyabilir miyim? Uyuyamam. Bir daha bakalım. Yine uyuyamazmış. Köylüler geliyorum lan, baskına geliyorum. Köylü ağabeyler neredesiniz? Misafirliğe geldim, misafirliğe. Ben misafirim, beni siz beni niye ağırlamıyorsunuz? Ağırlayın lan beni.
Abi bak.
Oğlum dur, köylü ağabeyleri.
Abi, abi.
Ya.
Olmuş mu?
Hı hı.
Bak.
Aa, kulağım sağ olacak.
Şuraya da pasta yaparım. Tas yap.
Arkadaşlar reklam girdi tekrardan.
Kıyafet.
Teacher Arel reklamı.
Abi çok güzel olmuş mu?
Neyse. Çok güzel olmuş evet.
Bak bu ne?
Hadi be abi be.
Bu ne?
Boynuz.
Ee.
Neyse ne Fulya.
<laughs> Tas.
Evet ağabeyler. Aa, köylü sesi geldi. Köylü. Köylü. Siz burada mısınız? İyi misiniz be dayı be? Aa, köylüler, köylü abiler dışarı çıkmış. Ha, ha, ha. Ya ne dediğiniz bile belli değil. Bu katır kimin ya? Bu katır kimin? Deve mi katır mı belli değil siz. Abi ben ananı. İn be ağabey. Bak yine yağmur bak. Aa, şu köylü takip edeceğim. Seni takip edeceğim lan. Takip tabii çıkabilirsin. Hı. Bir bir bir.
Ne? Abi ne çizeyim?
Dur Fulya. Şu anda bir şey istiyorum. Size zümrüt versem. Zümrüt, zümrüt. Allah belanı vermesin, düştü. Takas. Ha, zümrütle sen acemi İstemez be ya. Sizin takas anlayışınızı. Ya abi yapma şunu bana ya.
Abi Minecraft evine bakıyorum. Bak Minecraft evi.
Tamam dur. Ama ben yapmadım ki. Reklama girdi çıktı o da.
Minecraft evi böyle değil mi?
Elmas bacak zırh. Elmas kılıç. Ben ben ben. Selamun aleyküm abi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm diyoruz oğlum. Allah'ın selamını da almıyorlar ya. Vallahi gerizekalılar bunlar ya.
<laughs>
Şu takas var mı?
Bak yaptım. Bak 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 bak.
Ya dur.
<laughs>
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bu Minecraft'taki köylüler çok deli abi. Ya neden diyorum? Selamun aleyküm diyorum. Abi selamımızı almıyorlar. Çok ayıp bir şey. Lan! Sen ne işin var lan burada? Şu kapıyı bir... Lan kaçtı. Oğlum bu eve niye üç kapı yaparsın ki? Ben anlamıyorum ya. Neyse. Ya kaçtı bir tane kapıdan. Siktir. Bak gördün mü? Sen hayırdır? Oha. Adam turboyu açtı arkadaşlar. Adam prime açtı. Lan. Aa. Aa. Adam görünmez oldu be abi.
Neyse şimdi bir tane eve gidip uyumak kaldı. Bu evde üç tane kapı var bu evde. Bu ev olmaz. Şu, şu ağabeyimin evinde. Hayır ya. Kısayım biraz. Arkadaşlar Fulya Algın abla gitti, daha gelmedi. Arkadaşlar Fulya Algın ablaya bir şey mi oldu? Bir şey oldu diyenler like atsın. Bir şey olmadı diyenler bir şey yapmasın. Niye bir şey yapacak zaten? Neyse arkadaşlar. Oyuna devam et diyoruz. Diyoruz. Evet. Oyuna devam ettirirsiniz. Arkadaşlar şu anda Fulya Algın abla dayak yiyor annemizden. Şu anda Fulya Algın abla kapıyı tekmeliyor. Evet abiler. Arkadaşlar bu köylüler niye gözü açık uyuyor? Orada ben uyuyacağım bir kere. Evet arkadaşlar böylece bitiriyoruz. Son veriyoruz. Ve bir sonraki videoya kadar hepinize hoşçakalın. Bay baylar.
Abone olmayı unutmayın.
Bakın abone olmayı unutmayacakmışsınız. Her, herkes kendine cici bakmayı da unutmasın. Bay bay.